Hepinize günaydın arkadaşlar. Anne bugün ne yapıyoruz?
Günaydın arkadaşlar. Evet, burada da gelinliğimizden görmüş olduğunuz üzere Ebrar Lina'nın bugün veda partisi var.
Evet, veda partisine gideceğiz arkadaşlar.
Evet, Ebrar Lina artık ana sınıfını bitiriyor arkadaşlar. Seneye birinci sınıfa başlayacak.
Oradan da eşyalarımızı alacağız.
Evet, o yüzden bugün veda partisi için böyle bir gelinlik var. Gelinliğini giymek istiyor.
Arkadaşlar, benim eski öğretmenim değişmişti. Yeni öğretmenim geldi.
Evet, hastalandığı için yeni öğretmen gelmek zorunda kaldı.
Ama eski öğretmenim de gelecek.
Evet, 2,5 yıldır öğretmeninle beraber onu çok seviyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi söylüyoruz buradan da. Üstümüzü giyip gelelim mi?
Evet.
Tamam, nasıl giyelim?
Dönerek.
Tamam, hadi bakalım.
Arkasında da kurdele var.
Evet. Hadi o zaman başlayalım.
1, 2, 3.
1, 2.
Arkadaşlar üstümü giydim.
Evet, Ebrar Lina hazır, şimdi saçlarını da yapacağız. Sonra okula gideceğiz.
Şimdi sonra ayakkabılarım da böyle.
Okulda görüşürüz arkadaşlar. Evet, ışıl ışıl ayakkabıları var. Okulda görüşürüz o halde, arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay.
Görüşürüz. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün mezuniyetimiz var. Öğretmenimizle böyle bir pano hazırladık. Masamızı da gösterelim size. Öğretmenimizin emeklerine sağlık. Şu an çocuklar derste. Biz onlar için bunları hazırladık. Bakalım gelince yeniden görüşürüz.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çocuklar, gönül isterdi ki bunu yılın son günü, karne günü beraber yapmak. Ama ve lakin sağlık problemlerinden ne yazık ki biraz daha erken aldım. Çünkü karne günü olup olamayacağımı yine bilemiyorum. Çünkü her karnede sıkıntılar yaşayınca bu defa risk yapmak istemedim. Öncesinde yapmak istedim. Beraber vakit geçirmekten ben hep çok mutlu oldum. Çocuklarla, sizlerle birlikte olmak beni her zaman mutlu etti. Belki çocuklarımıza hani eksik kaldıklarını düşünebilirsiniz ama Gizem öğretmenim de geri kalan kısmı tamamladı. Sağ olsun, benim eksikliğimi çok yaşatmadı onlara. Birlikte güzel bir yıl geçirdik. Bazen sıkıntılı zamanları da yaşadık. Üzüldük, sevindik, heyecanlandık. Ben hepinize bu bir yıl içerisinde gösterdiğiniz davranışlar için, saygı, sevgi için çok çok teşekkür ediyorum. Sizin olmak benim için çok mutluluk verici. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ebrar Lina'nın hediyeleri hazırlanıyor. Alayım mı hocam?
Sizi kim çekecek?
Birini buluruz hocam. <laughs> Takarken.
Baksaydık biz hepinize bakamayız.
Bana bakın.
Tamam. Müslüm'ün annesine. Tamam. Hadi üfleyin bakalım. Tamam. O sönmez. O sönmez öyle üfleyerek. O kendi sönmez.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz mezuniyetimizi yaptık, geldik, izlediniz. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bu arada bu benim mezuniyet belgem.
Evet, mezuniyet belgemiz. Öğretmenimiz bize çok güzel bir çanta hazırlamış arkadaşlar.
Şimdi
Yapboz hediyeleri de vardı. Tabii Ebrar'la dayanamadı. Hemen meyve suyu da buradan çıktı.
arkadaşlar ben onu okulda açtım.
Evet, açmadın. Her şey yapbozu mu açtın okulda? Ha, ben evde açtın sanıyorum.
Evet ya. Bir dakika hemen size ne bir şey göstereyim.
Göster bakalım şimdi bize. Neler varmış? Üstünde ne yazıyor bakalım? Ebrar Lina Keçici. Aa, çok güzel bak. Orada da görmüştük zaten.
Ama arkadaşlara gösteriyoruz tabii.
Evet. Bir tane böyle bir hediye hazırlamış öğretmenimiz.
Bunu da böyle koyalım.
Emeklerine sağlık diyoruz.
Arkadaşlar çok komik bir şeyle geleyim mi?
Ne? Aa, yıldız dil çıkarmış bize. <laughs>
Hem de balon.
Ne güzel yapmış öğretmenimiz, değil mi?
Arkadaşlar biz ders çalışırsak öğretmenimiz bunları bize emek için yaptı.
Evet, emek emek yapmış.
Kendi eli.
Bir tane de böyle bir kekimiz var. İyi tatiller.
Evet, çok güzel bir kek hazırlamış öğretmenimiz.
Bu böyle bir şey. Anne oku bakayım.
Bunu babalar günü için, babanın hediyesi bu normalde.
Ne oku? Ben onu okulda açtım.
Tamam, hediyesini de göster.
Böyle bir anahtarlık.
Evet.
Ama anne babam anahtarlık sevmez.
Katarız annem, arabamızın anahtarını asarız. Getir bakalım neler yazıyormuş üstünde.
Arkadaşlar şöyle.
Benim bir kahramanım var. Ben ona baba diyorum. Evet, çok güzel. Teşekkür ediyoruz öğretmenimize. Gerçekten hem açacak hem anahtarlık.
Ha, bu. Ne açacağım? Ne açacağım?
Soda açacağı.
Ha, böyle açayım.
Evet.
Ama biz bunu alalım. Böyle bir ve ama bu böyle bir şekil.
Babalar günü için yapmış öğretmenimiz. Teşekkür ediyoruz.
Ay pardon.
Evet, çok güzel.
Şimdi anne bak.
Evet.
Anneler Günü hediyesi.
Evet. Bu da anneler için hazırlamış.
Bunun jelatini ben okulda açtım.
Evet, çok güzel bir ayna. Anneler Günü'nde öğretmenimiz hastaydı, verememişti.
Arkadaşlar.
O yüzden bugüne kısmetmiş.
Arkadaşlar anneler gününüz kutlu olsun.
İçindeki çok değerli. Ona iyi bak. Yani kendine. Evet, çok güzel.
Bu arada benim boynumda böyle.
Bir de yılın mezunu madalyasını aldık.
He.
Başka?
Az kaldı. Böyle bir popi.
Bu da senin anahtarlığın. Popitli anahtarlık.
Anahtarlık popit.
Çantana asarsın bunu da.
Hayır.
Nereye asacağım?
Hiçbir yere.
Tamam, sen bilirsin. Başka neler var?
Şimdi iki tane bir şeyle geliyor.
Aa, çok güzel.
Böyle bir kız. Bunu Melek Afra'dan aldım.
Evet, çok güzel. Öğretmenimiz bunları hep hazırlamış arkadaşlar. Bir sürüydü. Gördünüz zaten videoda.
Ama bunlar ama şey değil. Kendi yapmadı. Kendi aldı.
Tabii aldı. Sizin için almış. Seversiniz diye.
Şimdi en önemlisine geliyor.
Ne acaba? Merak ediyorum. Evet. Bu da öğretmenin bizim için hazırlamış olduğu yazı. Çok teşekkür ediyoruz öğretmenimize. Çok güzel bir gün oldu.
Bunu da böyle koyalım. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bunu açacağız. Biz evde videoyu çekmeden, videoyu bitirmeden önce açmıştık, gördük. Ama sizin için açıyoruz.
Evet, aç arkadaşlarını da göster mezuniyet belgeni.
Görün. Yukarıya mı çıkartıyorduk?
Yukarıya çek anneciğim.
Şöyle çık.
Evet, evet, evet.
Dırın, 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 açtım.
Ding.
Böyle kurdelemiz. Açıyorum.
Aç anneciğim.
Ayırsın geldim. 3.
Hadi arkadaşlarım merak ediyor. Evet, bu da Ebrar Lina'nın mezuniyet belgesi arkadaşlar. Ana sınıfından mezun oldu.
Arkadaşlar hayır.
Evet, ana sınıfından mezun oldu artık. Birinci sınıfa başlayacak.
Ama daha okullar kapanmadı.
Evet.
O yüzden daha daha az.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Anne bunu taksana.
Takarız videodan sonra.
Anne lütfen. No. Evet, bunu öğrenelim.
Videomuzu izlediniz. Eğer izlediyseniz beğenmeyi unutmayın.
Abone ol. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarıma abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.
Hoşçakalın. Çok seviyoruz.